Kırklareli dördüncü olan kongremize hepiniz hoş geldiniz.
Dördüncü olan İl Kadın Kolları Kongremize hepiniz hoş geldiniz.
Kırklareli İl Kadın Kolları Kongremizin ilimiz için, ülkemiz için hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Yapılacak kongrenin ilimize, partimize hayırlara vesile olmasını diler, sevgi ve saygılarımı sunarım.
Öncelikle Kırklareli Kadın Kolları dördüncü Olağan Kongresi'nde sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyduğumu ifade ediyor. Bu kongrenin Kırklareli'mizin, Trakya'mızın ve ülkemizin geleceğine pozitif katkılar sağlamasını temenni ediyor. Çok değerli il başkanımızın ve milletvekilimizin koyduğu hedeflere ulaşmada vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.